Hikayesine yanıt verdim, hikayem oldu diyerek başladı bizim iki inatçı keçinin hikayesi. Öyle güzel bir aşkın içine düşmüşlerdi ki sevmeye korkarlardı birbirlerini. Şahit olamadık tek bir fotoğraflarına bile ama bugüne kadar dimdik durduk. Bizi yetiştiren ve büyüten abimizdi.
Hanım hanım. Onlar benim yavrularım.
Onunla atlattık tüm zorlukları, dikenli
Kaldırılacak arkadaşlar.
Eski hali geri dönerse kabul ederim.
yolları, ıslanmış yanakları ve sonra ablamız katıldı aramıza.
Çünkü ben kimseyi artık yayından atmıyorum.
İnsanların bazı hatalar yapabileceğini ve özür dilemenin erdemliliğini öğretti.
Çok Murat kardeş olarak
Biz onları bir karede yan yana göremedik. Ama çok özel anılar biriktirdik. Giydikleri kıyafetler, saatler, şarkılar, biz onlarla bütünleştirdik sevgimizi. Karşılıksız sevgiyi ailemizde öğrendik. Ağladığımız her gece uzak diyarlardan birbirlerimizin kalplerine sarıldık. Ve şimdi 2 milyar kadar büyüyen ve her geçen gün artan ve başarmaya devam eden kocaman bir aile oluyoruz. Zorluklara birlikte göğüs geriyoruz. İyi ki sen Deniz'sin. İyi ki sen Cemre'm. Ve iyi ki biz aşiretim. Cemcel'i tüketim.